Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere harika bir çörek tarifim var. Kat kat ayrılan, yüzeyi böyle pul pul dökülen çıtır, muhteşem bir çörek. Deneyen yapan herkes çok beğeniyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Yarım çay bardağı ılık yoğurt ilave ediyorum. Yoğurdunuz odasında olsun. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Eğer açılmış yarım paketiniz varsa yarım paket dökseniz de olur, yeterli gelecektir. Tekrardan bir paket açmanıza gerek yok. Ama ben bir paketin tamamını kullandım, on gram. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edip şöyle bir karıştıracağım. Ardından yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Toplamda beş yüz beş yüz elli gram kadar un gidecektir arkadaşlar. Unu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyiniz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. E, hamurun kıvamını size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unu dökerek hamurumu yoğurmaya başladım. Kullanmış olduğum çay bardağının ölçüsü yüz yirmi beş mililitre, su bardağının ölçüsü de iki yüz elli mililitre idi. Yani iki yüz elli milim mililitre süt kullanmalısınız. Hamurum toparlandıktan sonra tezgahın üzerine alıyorum. Tezgaha görmüş olduğunuz gibi un serptim. Ee, kıvamını tezgahın üzerinde ayarlayacağım. Şöyle elimin altını hissetmek istiyorum. Hamur yumuşacık olmalı arkadaşlar. Eğer sert bir hamur olursa tekrar süt dökerek kıvamını açabilirsiniz. Ama söylemiş olduğum gibi unu kontrollü bir şekilde dökün lütfen. Fazla gelmesin. Böyle yumuşak bir hamur olsun. Ee, bu şekilde tezgah veya masa üzerinde yoğurarak güzel özlü bir hamur elde edelim. Evet, bakın arkadaşlar, yumuşacık bir hamur elde ettik. Mayasız bir hamur. Ama yine de böyle güzelce yoğurun ki özlü güzel bir hamur olsun. Şimdi hamurumu dört eşit bezeye böleceğim. Dinlendireceğim tabağın tabanını unluyorum. Çok fazla dinlendirmeyeceğiz. Sadece bir on beş dakika kadar. Önce hamuru ikiye bölüyorum. Ardından her bir bez parçayı da ikiye bölüp toplamda dört eşit beze elde etmiş oluyorum. Çok meşhur bir çörek. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıntıları ile, püf noktaları ile sizlere göstereceğim. Hamuru bu şekilde bezelere ayırdıktan sonra üzerine streç ile örtüp on beş dakika dinlenmeye bırakacağım. Bu esnada ben yüz yirmi beş gram tereyağını eriteceğim. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Fark etmez. Hangisi varsa, hangisini seviyorsanız onu kullanın.
Hamurumu on beş dakika dinlendirdim. Şimdi açma esnasına geldi. Her bir bezeyi un yardımı ile açabildiğimiz kadar açalım. Ee, ince açarsanız güzel olur. Eğer ki ince açamazsanız da arkadaşlar göstereceğim şekilde kat kat yapalım. En son aşamada böyle elinizle çekiştirerek de büyütebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar fırınınızı alt üst ayarda iki yüz derecede ısınmaya bırakabilirsiniz. Ee, ama biraz uzar derseniz yani daha ikinci bezeye geçtiğinizde açın. Ben hemen şimdi açmıştım çünkü böyle sıcak fırına sürmemiz gerekiyor. Püf noktalarından birisi de bu. Alt üst ayarda iki yüz derecede ısınmış fırın olmalı. Beni hangi şehirlerden takip ediyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız tanışmış oluruz. Beni nerelerden izliyorsunuz? Ee, görüş ve önerileriniz varsa onu da belirtirseniz memnun olurum arkadaşlar. Ayrıca videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Evet, bu şekilde açtım. Mutfaktaki masamın üzerine serdim. Ee, eritmiş olduğum yağı üzerine döküyorum. Fırça yardımı ile de her tarafına gelecek şekilde süreceğim. Yağımız, e, sıcak olmasın, ılık veya soğuk olabilir. Bu şekilde her tarafını yağladık. Diğer geri kalan üç bezeyi de göstermiş olduğum gibi un yardımı ile açabildiğim kadar açacağım. Ve üst üste kat kat koyacağım arkadaşlar. Bu ikinci bezem.
Işık açıkken daha karanlık gibi çekiyor, e, diye düşündüm ve ışığı kapattım. Gerçekten de daha aydınlık çekmeye başladı. Aslında sabah kahvaltısı için yapıyorum ama bugün hamu, e, hava yağmurlu olduğu için bayağı bir kapalıydı. E, bayağı aslında böyle pencereli bir mutfağa sahibim ama hava kapalı olduğu için mutfak bayağı bir karanlık düşüyor. O yüzden e, görüntü kalitesini etkileyebilir. İkinci bezemi de açtım. Yine aynı şekilde yağladım. Görmüş olduğunuz gibi her tarafını. Üçüncü bezemi de açtım. Yine e, bu yufkaların üzerine sereceğim. Dördüncü bezeyi de yine aynı şekilde açtım ve üzerine örteceğim. Ben ilk etapta yüz gram kadar eritmiştim yağı ama yüz yirmi beş yüz otuz gram yeterli gelir. O yüzden son kata kalmadı. Yumuşamış yağı üzerine tereyağı veya margarin fark etmez üzerine sürdüm ve bu şekilde rulo şeklinde katlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi katlarken de böyle kendime doğru çekerek, çekiştirerek, büyüterek katlıyorum. Eğer böyle ince bir hamur açamadıysanız katlamadan önce elinizle böyle çekiştirerek yufkanızı büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ben sararken çekiştire çekiştire sardım. Ardından bu şekilde etrafında döndürüp sarıyorum. Şimdi arkadaşlar bu aşama da çok önemli. Mutlaka ama mutlaka bu şekilde sardıktan sonra unlamış olduğumuz bir tabağın içerisine alalım. Üzerine streç film ile kapatalım ve bir saat dinlenmeye bırakalım. Burası çok önemli. Mutlaka arkadaşlar bir saat dinlenmeli. Eğer serin bir ortamsa mutfakta veya balkonda bekleyebilir. Eğer havalar sıcak ise de buzdolabında beklete, bekletebilirsiniz. Evet. Bugün hava serindi ve ben balkonda beklettim, dinlendirdim. Bir saatin ardından dinlendirmiş olduğum hamuru açıyorum. Yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Yağlı kağıt da fırın tepsinizin boyutunda olsun arkadaşlar. Ee, bizim için kolaylık olması için yağlı kağıdın üzerinde açacağız. İlk etapta elimle büyütebildiğim kadar büyütüyorum.
Belli bir aşamadan sonra unlayıp merdane veya oklava yardımıyla açabilirsiniz. Dilerseniz e, tamamen tepsi boyutunda kare şeklinde açabilirsiniz. Ben yuvarlak açtım. E, bu çörek arkadaşlar ince olursa, böyle bu aşamada açarken ince yaparsanız böyle çıtır çıtır çok güzel oluyor. Çok fazla kalın bırakmamanızı tavsiye ederim. Bu vermiş olduğum ölçü arkadaşlar normal standart ankastre fırın tepsisine uygundur boyutu. Sadece işte dinlendirme aşaması e, diyecektim ama açma aşaması da biraz sizi uğraştırabilir ama çok güzel, çok lezzetli bir çörek oluyor. Özellikle de tereyağı ile yağlarsanız böyle buram buram mis gibi tereyağı kokarak o lezzetli hamurun tadına varabilirsiniz gerçekten. Yeterli. Şimdi tepsiye alacağım. Yağlı kağıt yardımıyla tepsime alıyorum. Üzeri için bir yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı zeytinyağı veya ayçiçek yağı. Zeytinyağı daha güzel kızartıyor. Varsa zeytinyağı kullanın. Bir çay kaşığı da pekmez ekleyeceğim. Pekmez tabii ki olmasa da olur ama olursa her zaman ekleyebilirsiniz. Poğaçalarınızda, böreklerinizde, çünkü böyle çok güzel kızarmasını sağlıyor. Ee, hazırlamış olduğum bu yumurtalı, yağlı, pekmezli karışımı fırça yardımı ile her tarafına gelecek şekilde süreceğim. Ee, Eğer ki eritmiş olduğunuz tereyağı veya margarinden artarsa da e, zeytinyağı yerine katı yağ da kullanabilirsiniz tabii ki. Bu şekilde yumurta sarısını da serdikten, sürdükten sonra üzerine bıçak yardımı ile ince e, şeritler halinde keseceğim. Keseceğim derken çizeceğim doğru, daha doğrusu arkadaşlar. Böyle derinlemesine değil, yüzeysel bir şekilde bıçak ile üzerinden geçiyorum. Bakın. Böyle tabanına kadar değdirmenize gerek yok. Bu şekilde. Zaten değmez hani böyle üzerinden geçerken. Ee, bu arkadaşlar Yozgat ve Sivas yöresine ait bir çörek diye biliyorum. Saya çöreği diye geçiyor. Sivaslı veya Yozgatlı takipçilerim varsa e, yorumlarda belirtirlerse sevinirim. Ben bunun adını saya çöreği diye biliyorum. E, Yozgat ve Sivas'a ait olduğunu biliyorum. Yanlışım varsa lütfen düzeltin.
Alt üst ayarda önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına sürdüm. Altı üstü nar gibi güzelce kızarana kadar pişirdim. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Yaklaşık kırk kırk beş dakika boyunca benim fırınımda pişti. Daha önce de pişebilir, pişebilir. Lütfen kontrollü olunuz. Bu şekilde kızardıktan sonra fırından çıkartabilirsiniz. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Ee, böyle şimdi size dokusunu da göstereceğim. Ee, sabahleyin Instagram'da hikayemde de paylaşmıştım. O çıtır çıtır halini böyle göstermiştim. Gerçekten böyle ellediğinizde çıtır çıtır, böyle yüzeyi pul pul dökülen, e, aralarındaki katlar tel tel ayrılıyor. Muhteşem oluyor. E, bence denemeye değer. E, denedikten sonra geri dönüş yaparsanız, yorumlarda belirtirseniz de çok mutlu olurum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizlere şimdi ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Hala yeni çıktı. Hemen böyle kahvaltıda beni bekliyorlar. Bu çöreği getirsem de yesek diye bekliyorlar. O yüzden hemen sizlere böyle sıcak sıcak göstermek istiyorum. Elimi yaka yaka gösterdim. Bakın sıcak olduğu halde böyle telleri o kadar güzel görünüyor ki bakın arkadaşlar. Pul pul dökülüyor. Böyle muhteşem bir çörek oldu gerçekten. Çok lezzetli. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.